Ben askerdeyken, askerde buddy sistemi var. Zaten gidenler bilir, dinleyicilerimizden çok bilen beklemiyorum da. Ya ikilisiniz. Ya üst ranza alt ranza birbirinizden sorumlusunuz ve benim buddy'm 20 yaşında bir çocuktu. Ya dedim hani 20 yaşında hemen bedelliye gelmişsin falan, çok erken değil mi? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Kimsin sen falan. Abi çocuk Marmaris'te oturuyor ve hani orada tekneler mekneler falan olduğu için çocukluğundan beri de hevesliymiş. Oralara lise zamanında falan girmiş, teknelerde çalışmış. Ondan sonra 18 yaşına gelir gelmez bu tekne sürebilme lisansı, yani kaptanlık lisansı gibi bir şey varmış. Onu almış. Orada işte zenginlerin yatlarında kaptanlık yapıyor. Şu an ortalama bir mühendis maaşı alıyor. 18 yaşından beri resmi çalışıyor. Daha öncesi de var. Ya 20 yaşında hani kaç yıllık gemi tecrübesi olan, kendi bedellisini kendisi ödemiş, arabası olan, işte ekstradan bir motoru olan ve hani hiç üniversiteye gitmemiş, sadece liseden mezun bir adamdan bahsediyoruz ve çoğumuzdan daha iyi bir durumda.